Kupa kazandı. Harika. Afiyet bal şeker olsun. Çay içtikçe, kahve içtikçe bizleri hatırlarsınız. Merhabalar, hoş geldiniz. İsim? Eymen. Eymen'cim gel bakalım. Eymen bas bakalım ne kazanacaksın göreceğiz. Aynı zamanda mağazamızın içerisinde çocuklarımız özel yüz boyama, sosis, balonluyla bir sürü karakter yapıyorlar. Maske boyama var. Birçok etkinlikte burada birlikteyiz. Bir yakışıklı gördüm, Galatasaraylı mısın? Belli. İsim? Ardacığım. Çevir bakalım. Ve Arda bizden kalemlik kazanımız var. Ayak futbolumuz var içeride. Yüz boyama, maske boyama. Sosis balondan yüzlerce figür ve çok daha fazlası tüm çocuklarımızı bekliyoruz. Kim geliyor? Merhaba. Nasılsın? Senin? Asya. Asya'cığım kaç yaşındasın? Okula gidiyorsun.